Ahır dağları gölge eder tarihe. Afyon diye başlayan her cümle kurtuluşa, zafere, kahramanlığa dair bir anlam saklar içinde. Afyonkarahisar'ımızın dağlar arasında kıymetli bir hazine gibi korunmuş ilçesi Sandıklı'da hikayemizle buluşuruz. Hititler diye başlayan okumalarımız Roma'nın, Bizans'ın, bin yetmiş iki yılında Türk'ün adıyla Emir Sanduk'un, Selçuklu neslinden nice beyin ve Osmanlı İmparatorluğu'nun adıyla bezenmiş. Tarihi uygarlıkların yerleşim yeri olan Sandıklı ilçesi, Türkiye'nin varlık yokluk mücadelesinde cephede asker, barışta yurttaş olarak göreve daima koşmuş. Kahramanı beklememiş. Kendisi tarihin her döneminde kahraman olmuş, insanlarıyla adını gönüllere nakşeylemiş.
Sandıklı tarihi dünya tarihiyle başlayan bir hikayeye sahip. Şu andaki elimizdeki arkeolojik kazılar Sandıklı tarihinin sekiz bin yıl öncesine dayandığı Hititler ve Etiler döneminde Sandıklı'mızda Kusaro Krallığı oldu. Bu Kusaro Krallığı'nla beraber Frigya, Lidya döneminde Sandıklı Ovası'nda beş tane Pentapolis adında para basılan şehir oldu ve bunların daha sonra Roma İmparatorluğu ve dönem içinde Roma İmparatorluğu, Bizans bölünmesiyle Bizans İmparatorluğu, sonra bin yetmiş birde Sultan Alparslan'ın Malazgirt'ten Anadolu'ya seferleri başlaması ve o arada bin yüz yetmiş altı Sandıklı Akdağ eteklerinde Miryokefalon Savaşı ile beraber Sandıklımız ve çevresi Selçuklulu Türklerin ve Müslümanın eline geçmiştir. O tarihten itibaren Sandıklı yöremizde Anadolu erenleri aşırı bir şekilde yerleşmiş. Hacı Bektaş Veli, Lokman Perende ve bunu yetiştirdiği, tekkelerinde yetişen zatlar Sandıklı Ovası'na yerleşmişler. Her birisi bir meslek sahibi olarak yerli halkı ve buraya göç eden Türkleri iskan ederek yörenin İslamlaşması ve Türkleşmesi için çalışmışlardır. Bunların başında en fazla Hacı Bektaş Veli'nin küçük kardeşi Menteş Baba, Sandıklı Menteş köyünde yatmakta. Tapduk Emre ve Yunus Emre eski adıyla Çayköy, şimdi Yunus Emre mahallesinde yatmakta. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin gönderdiği Levlevici'nin piri Şeyh Nurettin Muradin Camisi'nde yatmaktadır. bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı'ndan sonra Sandıklımızda hızlı bir şekilde camiler, hamamlar ve diğer kültür merkezleri yapılmıştır. Ulu Cami'nin yapılış tarihi Germiyanoğlu döneminde Yakup Bey bin üç yüz yetmiş dokuz yılında bu cami yapılmıştır. Ancak bin sekiz yüz on yılında şu gördüğümüz şekilde büyük bir onarımdan geçirilmiş. Sandıklı tarihi içerisinde merkez ve çarşı burası Ulu Cami'dir. Çevresi Osmanlı döneminde de Selçuklu döneminde de yukarı pazar olarak geçmekte ve bu caminin e, özelliği bütün cenazeler buradan kalkmaktadır. Ama son senelerde Sandıklı biraz genişleyince aşağıda başka bir camimizden de cenaze nakledilmeye başlamıştır. Efendim Sandıklı tarihine esas Selçuklular, Germiyanoğulları dönemi artı Osmanlı döneminde en ihtişamını yaşamıştır. Sandıklı'da Osmanlı döneminde yapılan camiler Hevai Camii, Şeyh Nurettin Muradin Camii, Yeni Camii. Fakat bunun yanında Camiler Haftası'nda sundum. Sandıklı tarihinde değişik nedenlerle yıkılan veyahut da ortadan kaldırılan on üç cami daha vardır ki şu anda yerleri ya markettir, ya evdir veya dükkandır. Şu anda öyle bir durumdayız.
Sandıklı tarihi bin dokuz yüz yirmi Kurtuluş Savaşı'nda Sandıklı Kocatepe gerisinde olmakla müthiş bir şekilde halkı, e, önde gelen müftüleri, şeyhleri, kadıları askeriye geri, geri cepheden e, her zaman yemek, yiyecek, içecek e, ve silah temini sağlamışlardır. Hatta Burdur milletvekili olan e, milli şairim Mehmet Akif Ersoy Sandıklı'da bu camide, bu kürsüde toplantılar yaparak halkı Kurtuluş Savaşı'na hazırlamıştır. Bu nedenle Sandıklı'da bütün gelen devlet büyükleri, kanaat önderleri mutlaka bu camiyi ziyaret ederler ve bu camiden manevi feyz alırlar. Yine bu camide Peygamber Efendimizin sakalı şerifi mevcuttur. Yılın üç önemli gününde, üç ayların başladığı Regaib Kandili'nde, Ramazan Bayramı'nın arefesinde ve Kurban Bayramı'nın arefesinde bu camide sakalı şerif törenleri, ziyaretleri yapılmaktadır.
Ahır, Burkaz, Akdağ ve Kumalar arasında ormanları, ovaları, tarihi ve insanıyla memleketimizin değer arz eden bir yerleşim yeri olan Sandıklı, tarihi ve doğal güzelliklerini keşfetmemiz için bizleri çağırıyor. Yıllarca geçilmez denilen Tokalı Kanyonu, bin dokuz yüz doksan üç yılında azimli sporcular tarafından geçilmiş. Kartal yuvalarını gözlemlemek isteyenlerin sıkça uğradığı kanyonda dikkatli olmak gerek. Uzmanların rehbersiz gezmeyin dediği Tokalı Kanyonu, doğaseverlerin sıkça ziyaret ettiği bir başka güzelliktir Sandıklı için.
Ben Sandıklı Yunus Emre Mahallesi'ndenim. yetmiş yaşındayım. Benim emekliliğim yok. Tarla işiyle uğraşıyoruz. Burada bir ilkine patates ektik, arpa ektik. Böyle marul ekiyoruz ikinci devreye. Böyle yetiştiriyoruz kendi tarlamız. Uzaklara gitmiyoruz. Burada uğraşıyoruz. İki ay, iki ay olmadı da yetişti bu bak. İki ayda. Bunun fidesini Nazilli'den gittim ben. Oraya gezmeye gittiydim kardeşimin yanına. Ha, kardeşimin yanına oraya gittiydim. Gezmeye gelirken de bunları aldık geldik dikiverdik işte yetişti. Bugüne geldi. İki ay olmadı bile. Dikiyoruz. Her sene dikiyoruz, yetiştiriyoruz. Mevsim iki ay oldu işte cahilim bak iki ay oldu.
Ondan bu yana yetişti. Marullar işte toptancıya veriyoruz. Gelip geliyorlar, alıyor diyorlar. Biz gel, geldim kesiyoruz hemen on dakikada. Üç kişi, beş kişi geliyoruz hemen uyduruyoruz. Öyle veriyoruz ellerini. Evet, gelirimiz yok yavrum. Ya oğlanlar var da onlar ayrı, bir bu, ben bu oğlumla duruyorum. Hasta olanla ikimiz. Üç çocuk, iki de biz gelinle öyle duruyoruz. Ben inan ki buraya gelin Nazilli'den geldim. otuz, otuz yedi sene oldu geleli buraya. O zamandır hep iyileşme, patates, soğan, bu marul, öyle biber, domates ondan yetiş şey diyoruz. Meşhur, çok aranır. Bak inci daha bir daha yetiştirdi ya, buraya edemedik. Ottan hastamız olunca, bak bu yana da marul çapılayamadık elimiz herifte. Çapılayıverse o da yetişecek. Patates zamanı bak, üç, iki ay olmadı bilen ekileli, bir ay sonra yetişir, üç ayda yetişir patates. Çok güzel patatesimiz lezzetli olur. Az ekiyoruz biz, tarlamız az olduğundan. Mesela iki dönüm, üç dönüm ekti mi o kadar tarla var, ondan idare alıyoruz. Bak topraklarımız çok verimli. Suyumuz olduktan kere suyumuz da çok hani şeyle İstanbul'dan geldiler baktılar bu sularımıza. Ee, iyi su çıkmış. Devamlı suyumuzu da ondan içiyoruz. Topraklarımıza bunu yetiştiriyoruz. İki kere, üç kere verim alıyoruz bir tarladan mesela. Su olmasa olmuyor. Suyumuz çok verimli. Toprağımız da öyle. Ektim hemen on beş günde fidanlar büyüyor. Yetiştiriyoruz hani su olunca. Azıcık da emek ediyoruz, çapılıyoruz. Onun için yetişiyor yavrum. Çok severim bak, gelinimden evvela öne ben düşerim, sor gelinime. Ben çok seviyorum toprağı. Ondan uğraşmayı gelir dikerin çapıların. Hiç gücüme gitmez çapa. Her gün mesela şunu her evin salatasını ediyoruz. Temiz temiz yıkıyoruz kuyumuzun suyuyla. Salatasını kıyıyoruz, ediyoruz. Her evin tabaklarca yiyoruz mesela. Çok güzel oluyor. Evet, hiç almayız satın biz. Bunu bitirdim bak, orada açık bir daha bahçemiz var. Onu ederiz. Kışın da oradan kes kes ye. Çok güzel oluyor yavrum. Bir buralara bir gelseniz yeseniz. İnan ki o kadar bir lezzet oluyor ki organik. Hiç gübre atmadan yetişiyor bizim. Onun için çok memnunum ben köyümüzde. Oo, sor sor. Şimdi mesela orada benim eşim yatıyor, annem yatıyor, dayılarım, amcalarım, gençler var onlar. Hepsine girdim. Hiç, şimdi işimiz vardı öyle yani geçtik geldik. Hepsine dua eder geçeriz. Yunus Emre'ye dua olmama hiç oraya girdikten ki o evden bilen ben ederim duamı. Evim yakın orada. Gelirin o dudun altında duamı eder giderim hepsine Yunus Emre'me. Ah o Yunus Emre'nin şeylerini bir okuyuverseniz bir orla ne güzel tatlı tatlı da. Çok güzel orlağımız çok.
Hüdayi termal kaplıcaları, Bizans hamamları, kükürtlü suları ve şifalı çamuruyla ziyaretçilerin uğrak noktalarından biridir. Doğanın iyileştirici gücüyle vaktin kıymetlendiği önemli bir sağlık ve turizm merkezi olarak görmek gerekir.
bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Afyon'un Dinar kazasının Emniyet Mahallesi'nde doğdum. Ee, babam mesleğine devam ettim. İlkokul çağından sonra onun beraber çalıştık. Çeşitli memleketlerde çalıştım. Ondan sonra tekrar Dinar'a geldim. Dinar'dan deprem, doksan beş depreminde buraya geldik. Benim ailem buralıydı. Buradan sahip çıktılar. Bizi getirdiler. Biz de burada kaldık, gittik. Burada devam ettiriyorum sanatımı. Aşağı yukarı altmış senedir falan bu sanatın içindeyim ben. Yaşım yetmiş altı. Babam ustasından öğreniyor. O da Dinar'da. Şimdi e, bunlar üç dört kardeşmiş. Anneler ölünce babası diyor ki herkes başının çaresine baksın. Kimisi demirci yanına giriyor çıraklığa, kimisi saracı yanına giriyor çıraklığa, kimi nalbant oluyor. Her birisi bir sanatkar olmuş. Biz de onlardan öğrendik. Birkaç meslek ben değiş, e, denedim. Fakat para kazanmak için kendi yapabileceğin bir iş varsa ondan para kazanırsın. Öyle olmazsa sana el işçisi para kazanmıyor. Bunları yıllarca ben hepsini tercih ettim. Denedim. Ama işte Allah bereket versin. Bu sanatımda çalıştım. Evimi, barkımı aldım. Eşyasını düzdüm. Üç tane kız çocuğu gelin ettim.
İki tanesini şimdi emekli etmeye çalışıyorum. Birini ettim. Biri de yılbaşında olacak. Ma- emekli maaşımı verdim hanımın eline. Dükkan açıverdim onlara. Çocuk eşyası satıyorlar. Pazartesi günleri dükkan açarlar. Muradin Camisi'nin karşısında. Onu, hanım onun sigortasını, dükkan kirasını yatırır ben maaştan. Biz de buradan iyi kötü hanımla idare olup gidiyoruz. Allah bin bereket versin.
Şu anda Sandıklı e, normal olarak eğer e, dünya tarihine bakacak olursak kent şehirler, kale şehirler e, şeklinde kurulmuş. E, Sandıklı Hisar Kalesi e, historik dönem, yani milattan önce döne, bir dönemdedir. Eğer kaleye çıktığı zaman çevreyi geze, e, gözlerseniz şu, Şuhut Sina'da, Apamea Dinar, Simrina İzmir, Akrones Afyon hattından gelen bütün yolları gözetleyen bir nokta. Ve orası Frigya döneminde en muhkem kale. Hatta e, Sandıklı'nın isimlerinden bahsedecek olursak Etiler ve Hitler döneminde Kibotos, e, Frigya döneminde Apamea Kibotos, yani Dinar'ın sandığı anlamına geliyor. Ancak bin yüz yetmiş altıda Sandıklı'nın fethinde e, Uç Bey'i Emir Sanduk Doğlatan tarafından e, fethedildiği için Sanduki, Sandıklu adı da oradan geliyor. Kale çok muhkem. Eski eserlerde üç etrafı sularla çevrili olduğu söyleniyor. Ancak Germano Selçukluların eline geçmesi, artık bölgede tamamen Türk ve İslam kültürünün yerleşmesiyle kale önemini kaybediyor. Bizim çocukluğumuzda kapıları vardı. Altında mazgallar vardı, ondan kapatıldı. Şu anda kalenin tamir, tamiri normal olarak Hisar Mahallesi muhtarı ve Çavuş Ağa İbrahim Ağa kalenin kitabelerini getiriyor. Çavuş Camisi çeşmesinin kenarına <clears throat> söğe olarak kullanıyor. Oradaki ifadede e, bölgede olmayan Çelebi Azam kelimesi var. Yani Sandıklı'da Mevleviliğin, Mevlevi kültürü de var. Bu nedenle kale değerini kaybedince etrafındaki surlar, taşlar parçalanarak değişik inşaatlarda kullanılıyor. Şu anda höyük olarak belediye tarafından e, e, Üzeri ağaçlandırıldı ve bahçe olarak kullanılmaktadır. Şu anda e, e, hak dostu Yunus Emre ve hocası Tapduk Emre. Biraz önce bin yetmiş bir Sultan Alparslan'ın sandığı Anadolu'yu fethetmesi, bin yüz yetmiş altı Sandıklı'nın Selçuklular eline geçmesinden sonra Anadolu erenleri komple bölgeye hücum etmişler ve hepsi bir dergah kurarak e, Hristiyan halkı İslam'a ve Türklüğe e, dönüştürmüşlerdir. Hepsi de bir meslek sahibi erenlerdir. Yalnız e, Anadolu'nun buhranlı dönemlerinde Cenab-ı Hak bu milleti sevdiğinden kurtarıcılar göndermiştir. Bunlardan başı birisi de Hacı Bektaş Veli'nin Anadolu'ya yaydınlığı, aydınlığın içinde Tapduk Emre ve Yunus Emre, kardeşi Menteş Baba. Diğer, diğer halifeleri Sarı Saltuk. Sarı Saltuk, Saltık köyümüzde yatmaktadır. Menteş, Hacı Bektaş Veli'nin küçük kardeşi Menteş Baba Sandıklı Menteş köyünde yatmaktadır. Yunus Emre ve Tapduk Emre Çay köyünde yatmaktadır. Elimizdeki Osmanlı arşivlerinde, Osmanlı arşivlerinde tamamen belgesel olarak ve hatta Hicri bin üç yüz iki, Miladi bin sekiz yüz seksen dört yılı Hüdavendigar Salnamesi'nde, Hüdavendigar Salnamesi'nde Sandıklı'nın coğrafi durumu, ekonomik durumu, ürünleri ve medreseleri, tekkeleri, türbeleri, camileri anlatılırken az sonra takdim edeceğim arşivde, Bursa Hüdavendigar Salnamesi arşivinde e, Çorhisar Karyesi'nde Ahmet Baba, Çayköy'ünde Yunus Emre Nam Metfenler ziyaretgahı umumidir arşivi elimizdedir. Diğer ilçelerde, diğer yerlerde Yunus Emre adında makamlar vardır. Yunus Emre bir canlıdır, bir insandır, onun da bir kabri vardır. Ancak Anadolu'da sevgisi, kültürü o kadar çok yer etmiş ki herkes benim hemşerim olsun, benim makamım da olsun diyerek onların adına makamlar yapılmıştır. Ancak, ancak e, Yunus Emre burada yatıyor diyen Karaman olsun, Eskişehir olsun, Kulu olsun, ellerinde Osmanlıca arşiv ve senet yok. Benim yayınladığım yüz doksan sekiz sayfalık belgeleriyle Yunus Emre Sandıklı'dır kitabında sekiz tane belge koydum. Hatta Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden şu anda hala uğraşıyorum. Yunus Emre dergahına bağışlanmış Çayköy'ünde, Sandıklı toprakları içinde yüz altmış dönüm tarlanın senedini hala bulamadım. Ancak bin dokuz yüz yirmi beş yılında tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla buraya, bu tek Yunus Emre dergahına ait tarlalar şahıslar eline geçmiş, ekenlerin elinde kalmış veya köy tarlası olarak kabul edilmiş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Çayköy Sandıklı'ya mahalle olarak bağlandığında oranın bütün taşınır taşınmaz malları belediye geçmiş. Belediye encümeni, belediye encümeni bütün tarlaları ihaleyle satmıştır. Şu anda devlet arşivinde, salnamelerde, vakıf senetlerinde, elimizdeki belgelerde Yunus Emre'nin Sandıklı Çayköy'de yattığı, hatta şiirinde gösterdiği gibi Kobeni yatayım şeyhimin ayak ucunda, ayak eşiğinde. Yani şu anda nasıl gözüküp göreceksiniz, Tapduk Emre'nin ayak tarafında Yunus Emre'nin kabri mevcuttur. Ve şu anda ziyaret edilmektedir. Ancak, ancak e, çok sevildiği için, şiirleri hala da gönüllere huzur verdiği için herkes bizim köyümüzde, bizim memleketimizde diyerek bu tartışmalar devam etmektedir. Yunus Emre e, gönüllerdedir. Onun sevgisi insanların ruhundadır.
Sandıklı Ulu Camii, Germiyanoğulları döneminde Alaeddinoğlu Bahaddin Ömer bin Alaaddin tarafından bin üç yüz yetmiş dokuz yılında Mimar Aydemir'e yaptırılmıştır.
Ben Yunus Emre Mahallesi, Sandıklı Yunus Emre Mahallesi'nden Yunus Özdemir. Ee, Yunus Emre'nin adını almışım bir, bir kişiyim. Ee, bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Yunus Emre Mahallesi'nde doğmuşum. Ben e, emekli oldum. Sandıklı Belediyesi'nde çamurcuydum. Emekli oldum. Bahçıvanlık yaptım. Emekli oldum. Bu malları aldım. Kendimi eylemek için bu. Benim. Ya sadece kendimi eyliyorum. Kahve köşelerinde beklemektense kendi beş on kuruş da kazanıyorum. İyi kötü. Ee, Sandıklı Belediyesi'nin çamurcusuydum. Çamurculuk, e, çamurda mesela sıcak suyu koyuyoruz. Hamur şeklinde alıyor. Sabaha kadar e, dinlendiriyoruz on beş dakika. Ondan ki havalandırıyoruz. E, hasta olan yatıyor. Dizlerinde romatizma, kireçleme, sırtında, belinde varsa onları alıyor. Ondan ki on dakika anca duruyor bu sıcak çamurda. Fazla durmanın hiç gereği yok. Terlediği zaman zaten vücuttan alıyor alacağını. Çamur.
Bir daha bir daha girmeye hiç gerek yok. Kaplıca'nın e, ayrıyetten bir köşesinde toprağı var. Ham toprak o topraktan alınıyor. O topraktan kullanılıyor. Sade hamur gibi oluyor. İnsan vücuduna yapıştığı zaman ilk yapıştı mı katiyen koymuyor. Vücut terlediği zaman kendi atıyor, alcığını alıyor. Ee, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz seksen beşte girdim. seksen beşte girdim. Ee, doksan dört, doksan dörde kadar, doksan beşe kadar çalıştım. Bahçıvanlık yaptım. Böyle idare ettik. Sonunda da emekli olduk. Bu malları aldık. Kendimizi eğliyoruz.
Afyon Sandıklı'da bin dokuz yüz otuz iki yılından bu yana helva, lokum, pişmaniye olarak üretim yapmaktayız. Dedemin babasından başlayan mesleğimiz, ben dördüncü kuşak olarak devam etmekteyiz. Lokumlarımız takriben elli çeşit falan üretilmektedir. Ağırlık özellikle Afyon'umuzun kaymağı meşhur olduğu için kaymaklı lokum en çok satılan ürünlerimiz arasında yer almaktadır. Çifte kavrulmuş lokumlarımız, narlı, güllü, Antep fıstıklı, diğer minimum çeşitler bulunmaktadır. Lokumlarımız su, şeker, nişasta ana maddesi olarak kazanda kaynatılmak suretiyle üretilir. Ondan sonra tezgahlarda açımı yapıldıktan sonra bir gün dinlendirilir. Ceviz, fındık, kaymak ilave edilerek sarımı yapılır ve ondan sonra satışa sunulur. Çocukluğumuzdan beri bu işte yetiştik. Sandıklımızın meşhur leblebili tahta helvamız vardır. Bu diğer başka illerde yoktur. Sandıklımıza özgü yöresel bir üründür. Bunun ana maddesi içeriği şeker, su, limon tuzu ilave edilerek kaynatılır ve ondan sonra ağdamız hazır hale geldikten sonra leblebi de ilave edilerek yöremize uygun olarak leblebili tahta helva satışımız yapılmaktadır. Bu sandıklımızın has yöresel bir ürünüdür.
İkindi yaklaşırken Ulu Cami avlusunda soluklanıyoruz. Çay eşlik ediyor hoş sohbetimize. Asrın çağrısıyla dizlere derman, kıbleye revan oluyoruz. Anadolu'ya yakışanı yapıp yan yana durabildiğimiz için tarihin en şerefli milleti olarak dosta güven, düşmana korku verebiliyoruz. İnanıyoruz çünkü inananlar daima kardeştir sözünün ardındaki kadim tarihi biliyoruz.
Yunus Emre diyarı Sandıklı'da aslında bir mezar taşı değil, gönüldaş aradığımızı biliyoruz. Tarihe kalan sözlerle yurtta barışın, cihanda barışın öncüsü olan bu milletin hikayesine meftun oluyoruz. Yunus Emre, gönüllerin sultanı olarak, hocası Tapduk Emre, Emrem diye anılarak halkın dilinde yüzyıllardır en güzel makamda tutuluyor. Rivayetler güzel bakıp güzel gören bilge insanımızın tertemiz düşüncesini, duasını bizlere öğretiyor. Vakit güneşten geceye devredilirken bir şiirin mısralarındaki gibi dağ gibi zeybeğin toprağa diz vuruşu titretiyor içimizi. Minarelerden okunan ezan coşturuyor gönlümüzü ve mücadelesiyle tarihe yazılan kahraman insanımızın hikayesi çıkıyor Sandıklı'dan bizim nasibimize. Heybemize cami avlusunda çay sohbetini, yürürken selamlaştığımız temiz yürekleri, tarihin ve doğanın güzelliklerini koyuyoruz. Anadolu'nun şehirleri içinde hazineler arasında yürüdüğümüzü bilerek Sandıklı'ya veda ediyoruz.